Evet, sana kalbinde. Aferin.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Elif Nil. Merhaba, nasılsın? Ne yapıyorsun?
Merhaba bebeğim.
Doğada, ormanda, çekimlerde misin? Arkadaşlar Elif Nil burayı çok sevdi ve her fırsatta size video çekmek istiyor. Değil mi Elif Nil? Elif Nil, yine almışsın ksilofonu.
Evet.
Ne zaman getirdin sen bu ksilofonu bakalım?
Şimdi.
Wow, süper. Süpersin Elif Nil. Hadi o zaman başla çalmaya. Burada bakın arkadaşlar kimler var? Oo, Elsa, Olaf, Kristoff, Hans, Anna ve Sven bile var arkadaşlar.
Ha, çok tatlı.
Hans, kötü Hans. Arkadaşlar Elif Nil biliyorsunuz hiç Hans'ı sevemedi. Her fırsatta Hans'a kötü davrandı. Peki sen neden Hans'a bu kadar kötü davranıyorsun Elif Nil?
Bak siyah var. Siyah.
Silahı mı var? Bir de Anna'ya kötü davrandığı için olabilir mi acaba Anna ve Elsa'ya ilk bölümünde filmin? Hı, ne dersin? Zaten ikinci filminde yok değil mi Hans? Peki hadi o zaman sen şimdi bize güzel güzel Hans bize mi baksın?
Ay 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 ay. Hay size baksın.
Ama biz Hans'ı göremiyoruz ki seni izlerken. Hans burada dursun o zaman. Pekala sen bize güzel güzel müzikler çalar mısın? Evet arkadaşlar Elif Nil coştu. Elif Nil her zaman gibi kendini müziğe verdi arkadaşlar. Pekala hadi bakalım sen bize güzel güzel müzikler çal. Kuşlar ötüyor, rüzgar esiyor, yaşasın. Elsa, ah Elsa'ya ne yapıyorsun sen? Elsa'ya neden kötü davrandın şimdi sen?
<laughs> Tak seviyor.
Elsa jimnastik dans mı yapıyor? Ben de zannettim ki jimnastik yaptırıyorsun sandım sen. Ama müziği çalmıyorsun. Müzik çalmadan olur mu dans? Hadi bakalım. Evet, hadi ben çalayım istersen siz dans edin. Ne dersiniz?
Ay.
Hadi bakalım arkadaşlar bakın. Evet. Ben müziği çalıyorum. Onlar dans ediyorlar. La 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 la. Allah hepsi devrildi. Arkadaşlar Elif'in ortalığı yıktı. Ksilofonu çalarken ortalığı yıktı. Elif Nil sen onları dizer misin? Elif Nil. Hadi bakalım onları sen geri diz bakalım. Arkadaşlar göremiyorlar ama. Hepsi devrildi.
Hay.
Hepsi devrildi. Hadi bakalım. Hans. Hans, Elif Nil'in elinden çok çekeceğin var. Hans senin. Ne yapacağız? Hadi bakalım. Hey Olaf, ama Olaf baksana nasıl devrilmiş. Çabuk. Bir tane basınca Hans'ı, iki tane basınca Sven'i hadi normal düzelt. Wow, bakın arkadaşlar Elif'in hepsini geri yerine koyuyor. Evet arkadaşlar bakın.
Hadi yapabilirsin.
Hadi bir daha. La la. Dur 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 şöyle. Ama neden devirdin onları yine? Neden devirdin onları yine? Ben ksilofonu çalıyorum. Sen de onları geri yerlerine diz. Pekala. Arkadaşlar renkleri öğrenelim mi? Ne dersiniz? Mor,
Bak Anna.
Kırmızı, yeşil, sarı,
Yesi yok. Sayı mı?
pembe, turuncu, açık mavi ve koyu mavi.
Pembe burada. Turuncu.
Oo! Hadi bir daha o zaman Elsa söylesin renkleri bize, ne dersin?
Oh. Green, what you want?
Evet, bir dahakine İngilizcelerini, tamam mı?
Ama
Şimdi Türkçelerini söyleyelim. Arkadaşlar Elif Nil nerede?
<laughs> bu da yok.
Neredesin? <laughs> Pekala.
Asist ona yok.
Arkadaşlarına şimdi İngilizcelerini değil Türkçelerini söyleyelim. Bir dahaki videomuzda ne yapalım?
One, two,
İngilizcelerini öğretelim. Elif Nil şu anda Türkçeleri. Hadi bakalım. Önce Türkçeler. Ama sen baksana bütün arkadaşlarımızı devirmişsin Elif Nil. Olmamış ki bunlar böyle. Arkadaşlar Elif Nil en sonunda bunları toparlayabildi, oyuncaklarını. Elsa ve ekibini. Şimdi pekala hadi bakalım Anna'ya sen renkleri öğret bence Elif Nil.
mor, kırmızı, yeşil, sarı, pembe,
Evet. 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 Evet.
turuncu,
Turuncu, açık mavi ve koyu mavi.
mavi, koyu mavi.
Evet Anna, peki öğrendin mi sen bakalım renkleri?
Öğrendi mi?
Süper değil mi? Harika. Elif Nil. Pekala. Biraz müzik çalar mısın bize, ne dersin?
Ay.
Bir de şöyle yap istersen. Ne dersin? Böyle yapınca çok güzel oluyor. Bunu denemek ister misin? Hadi bakalım bir de böyle yap. Al bakalım. Böyle yap. Bunu çok seviyorum arkadaşlar ben. Evet. Oo, rüzgardan Siven devrildi arkadaşlar. Olaf'ın üstüne düştü. Arkadaşlar çok rüzgar var. Siven devrildi. Olaf yaralandı arkadaşlar. Arkadaşlar Olaf'ın burnu koptu mu acaba? Bakalım Olaf'ın burnu havuçtan koptu mu? Hayır. Arkadaşlar Olaf'ın burnu sağlam. Yaşasın. Hadi bunları dizelim geri. Siven devriliyor arkadaşlar. Ne yapalım, onu düzeltelim böyle. Hadi bakalım.
Anladın.
Allah! Arkadaşlar Elsa da devrildi. Elif Nil devirdi yalnız bunu. Ben gördüm arkadaşlar. Pekala Elif Nil. Arkadaşlarımız hoşça kal diyelim.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.